Parmaklarını da yedi.
6, 5, 1, 5. Dur dur bir dakika.
36.
36.
36.
Harikasınız siz. Aferin size.
Mehmet Burak yine benden.
Burak aferin sana, kartı bırakaraktan yavaş yavaş alışıyorsun. Süpersin.
Kaç tane yapabilirim? Mehmet Burak da ikinci seviyede, ben dördüncü seviyeye zor geçtim yani.
Bilmem bakalım. Şunlara da artı koymam lazımdır. Artıları koymamıştım. Hah. Bak bu kadar.
1, 2, 3, 4. Şu eksiler bilemediğimiz mi?
Ya. Tabii yanlış bildiğiniz, yaklaştığınız için.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4.
Evet, aman gidiyor çay.
Ay ya.
Hadi oturun bakalım.
Sen benden bir tane öndesin ada.
Başlıyoruz.
Şunu şöyle çekeyim, gitti gel.
Evet. Başlıyoruz.
Oh daha iyi.
3, 7, 9, 1, 1, 8, 1, 2. Ata ne yapıyorsun oğlum öyle? <laughs> Evet.
32.
32, 32.
32.
İkiniz de harikasınız. Aslan fenerlilerim benim.
Ama benim gerçek formam var.
Evet.
Beyazlı var mı? Şurası beyaz.